Fani dünya, fani dünya, sen de mutlu olmadım. Neler yaptım, neler ettim olmadı. Yüklendim yükünü yine dolmadım. Derdime dertleri kattım olmadı. Derdime dertleri kattım olmadı. Bazen, bazen ağladım ben, bazen yoruldum. Bazen de çağladım, bazen duruldum. Ne, ne bir gün arandım, ne de soruldum. Boş verdiğimi içime attım olmadı. Boş verdiğimi içime attım olmadı. Pes etmedim. Pes etmedim, sana dayandı beden. Hani derlerdi ya, bulurmuş eden. Hatam neydi söyle. Hatam neydi söyle, göster bir neden. Küsmedim. Küsmedim, kaşımı çattım olmadı. Direndikçe benim üstüme geldin. Ben, ben dayandıkça sen bağrımı deldin. Durulmadın bana bulanık seldin. Set oldum önüne, yattım olmadı. Gün oldu çok ağır sınavdan geçtim. Bal diye verdiler zehiri içtim. Senin için, senin için ben sanki bir hiçtim. Tadacak ne varsa tattım olmadı. Kalmadı bir şeyim, kuruttun beni. Demir ocağında erittin beni. Yavaş yavaş içten çürüttün beni. Neyim var neyim yok sattım olmadı. Neyim var neyim yok, neyim var neyim yok sattım olmadı. Eroğluyum. Artık usandım ben de. Alacak, alacak muradım kalmadı sende.
Heves, heves bırakmadın sen bu bedende. Heves bırakmadın sen bu bedende. Bataklığa girdim, bataklığa, bataklığa girdim, battım olmadı. Bataklığa girdim, battım, battım olmadı. Battım, battım olmadı.